Düşünün. Gökyüzünde mavi ışık yayan çok büyük bir cisim görülüyor. Ardından göz kamaştıran yüksek bir ışıkla muazzam bir patlama oluyor. Büyük derken şöyle büyük, tam 15 megatonluk bir enerji çıkıyor ortaya. O da neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Hiroşima'ya atılan atom bombasının tam 1000 katı kadar. Her yanı aynı anda büyük bir toz kütlesi sarıyor. 80 milyondan fazla ağaç devriliyor ve yanmaya başlıyor. Olay yerinden 65 kilometre uzakta olmanıza rağmen sanki bir ekmek fırını içindeymişsiniz gibi sıcaklık hissediyorsunuz. 1600 kilometre kare kadar bir alan sarsılıyor. Evlerin camları tuzla buz oluyor. O dehşet anları yaşıyorsunuz. 1908 yılında 30 Haziran günü sabah saat 7.14'te işte böyle bir olay yaşandı. Bu patlama Sibirya'nın orta kesimlerinde olan Tunguska Irmağı yakınlarında olduğu için tarihe Tunguska olayı diye geçti. Olayın nasıl yaşandığı ve patlamaya neyin sebep olduğu ile alakalı birçok teori var. Patlamanın 10-15 megatonluk bir dinamit kütlesinin patlamasına eşdeğer olduğu, kesin olmayan verilere göre patlama bir kuyruklu yıldız parçasının ya da asteroidin havada patlaması olarak gerçekleştiği sanılmakta. Sanılmakta çünkü bunu kanıtlayacak bir materyal de bulunamıyor. Araştırdığım esnada bulduğum kaynaklara göre cismin atmosfere yaklaşık saatte 100.000 kilometre hızla girdiği ve ağırlığının 100.000 ila 1 milyon ton arasında olduğu varsayılıyor. Bu rakamlar bile kendi içinde birbirinin 10 katı kadar fark olan rakamlar. Yani bu olay ne kadar araştırılsa da üzerindeki gizem bir türlü kalkmıyor. Ve 111 yıldır kimse buna neyin sebep olduğunu kanıtlayamadı. O gün yaşanan tarihi olaya hayretle tanık olan ve olay yerine 65 kilometre uzaklıkta bulunan Sergey Sermenov konu hakkında şunları söyledi. Kahvaltı zamanı evimin verandasında oturuyordum ve yüzüm kuzeye dönüktü. Tunguska yolunun olduğu taraftan bir anda kulakları sağır edici bir ses geldi. Gökyüzü ikiye ayrıldı ve ormanın üzerinde alevler yükselmeye başladı. Gökyüzündeki yarık gittikçe büyüyor. Kuzeyde kalan her yer yanıyordu. Sıcaklık dayanılmaz hale gelmişti. Sanki üzerimdeki gömlek alev alev yanıyordu. Gömleğimi parçalayıp atmayı düşündüğüm sırada ise gökyüzündeki yarık kapanmaya başladı. Tekrar güçlü bir gürültü duydum ve birkaç metre geriye uçtum. O anda duyularımı kaybetmişim. Neyse ki eşim evden fırladı ve beni içeri götürdü. Zarar gören evimin içinde başımı ellerimin arasına alarak yere uzandım.
Çok büyük bir şans eseri olayın geçtiği kayalık Tunguska Nehri vadisinde çapı 30 kilometreyi bulan bir daire içinde insanlar yaşamıyordu. Çok sık ormanlarla kaplı olan bu bölgedeki ağaçlar tamamen yandı. Bu alanın hemen kenarında yaşayan ve Moğollara benzeyen göçebe Tungus insanları patlamayla birlikte adeta etrafa saçıldılar. Çadırları şiddetli rüzgarla sürüklendi. Çevrelerindeki ormanda yer yer yangınlar çıktı. Patlamadan kaynaklanan aşırı sıcaklık Tungusların kullandıkları metal eşyaları eritti. Etkinin yoğun olarak hissedildiği alan içinde tek bir canlı hayvan kalmadı. Fakat ne hikmetse patlama hiçbir insanın ölümüne de yol açmadı. Bu arada bazı kişiler siyah yağmurun yağdığına tanık olduklarını ileri sürdüler. Patlama bölgesinden 600 kilometre uzaklıktaki Kansk'ta bile kayıkçıların nehre yuvarlandığı, atların şok dalgasının etkisiyle yere kapaklandığı, evlerin sallandığı ve kapkacağın raflardan aşağı düştüğü görüldü. Trans-Sibirya Ekspresi'nin makinisti vagonlar sallanmaya başladığında raydan çıkma korkusuyla treni durdurmuştu. Yüzlerce kilometre uzaklıkta olan sismograf cihazları güçlü bir şok dalgası algıladı. Işık yayan garip bulutlar Avrupa göklerini geceler boyu açık havada gazete okuyabilecek seviyede aydınlattı. Dünya manyetik alanında sapmalar olduğu ortaya çıktı. Hava bilimcileri ise patlamanın yol açtığı şok dalgasının dünya atmosferi çevresini iki kez dolandığını tespit ettiler. Tunguska patlamasının olduğu dönemde Rusya önemli politik değişimlerin eşiğindeydi. Çarlık rejimi yükselen bir muhalefet hareketi karşısında sarsılıyor, iktidarı almak isteyen devrimci güçler bütün ülkeye yayılıyordu. Tunguska olayı olağanüstü özelliğine rağmen Rusya içinde yerel Sibirya gazetelerinin dışına çıkamadı. O zamanki büyük basın organları imparatorluğun uzak bir köşesindeki bu önemsiz olaya sayfalarında yer vermediler. Olay dünyanın birçok bölgesindeki etkisine rağmen uzun süre gizli kaldı. Sanki böyle bir olay olmamıştı. 1917 yılında Rusya'da devrim olduktan 4 yıl sonra Rus uzay uzmanı Leonid Kulik olayı araştırmaya başladı. 6 yıllık bir hazırlık döneminden sonra 1927 yılında yani patlama olduğundan tam 19 sene sonra olay yerine gitti. Bu demek oluyor ki bu büyük patlamadan sonra bölgeye cesaretini toplayıp araştırmaya giden ilk grup 19 yıl geç de olsa Kulik ve ekibi oldu. Kulik olay yerine vardığında çok şaşırmıştı. Bulunduğu bölgede muazzam bir yıkım vardı. Ağaçların hepsi kökleri aynı yöne bakacak şekilde devrilmişti. Olayın etkisinin yaklaşık 1600 metrekarelik bir alana zarar verdiğini gördü. Kulik göktaşları üzerine araştırmalar yapmış ve bu konuda meraklı bir bilim insanıydı. Ve bu olayın da bir göktaşı hadisesi olduğuna ve bunun 25 bin yıl önce Arizona'ya düşüp geniş Barringer kraterini oluşturan göktaşından daha büyük olduğuna inanıyordu. Hatta dünyaya düşen bu cismin demir olabileceğini ve bu demirden endüstride kullanılabilecek önemli bir kaynak olabileceğini hayal ediyordu. Fakat 600 kilometre kadar at üstünde zorlu bir yolculuk sonunda vardığı patlama alanında umduğu meteor çukurunu görememesi onu hayal kırıklığına uğrattı.
Patlamaya yol açan cisim her neyse yere düşmemişti bile. Kulik araştırmalarında yıkılan ağaçların haritasını çıkardığında garip bir kelebek deseni ortaya çıktığını gördü. İki simetrik kanatta yıkım vardı ve aralarında hiç etkilenmemiş bazı bölümler olduğunu gördü. Merkezdeki ağaçların dalları kırılmış bir halde telgraf direkleri gibi hala dimdik durduğunu görmüştü. Hatta halen buradaki bu oluşuma Rusların telgraf direkleri diyorlar. Kulik, Tunguska'nın üzerinde iri bir meteorun parçalandığından şüphelenmişti. Fakat 12 yıl boyunca yaptığı 4 araştırma gezisinde ne bir krater ne de asteroid parçasına rastladı. Fizikçi Mark Bazloğ, atmosfere çok hızlı giren asteroid dünyaya yaklaştıkça kendi hızından oluşan basınca dayanamayıp ikiye ayrılıp parçalanıp alev halini aldığını ve buharlaştığını öne sürüyor. Günümüzdeki en yaygın teori de bu. Ardında hiçbir krater parçası bırakmamasından dolayı mantığa da en yatkın olanı bu olsa gerek. Jeofizikçi Jason Phipps Morgan ve meslektaşı Polo Mohochi de konu üzerine uzun ve zorlu araştırmalar yaptı. Onların da tezi biraz önce anlattıklarımın tam tersi niteliğindeydi. Yani patlamanın kaynağının gökyüzünden değil, yerin dibinden geldiğiydi. Phipps Morgan bu gizemi çözmek için 1908 yılına değil tam 250 milyon yıl öncesinde yaşandığını düşündüğü Mega Tunguska patlamasının olduğunun kanıtlarını arıyor. Arayış esnasında da dünyanın en garip yer şekillerinden biri karşısına çıkıyor. Bu yer şekli de ne tesadüftür ki Tunguska Nehri'ndedir. Bölgede birçok yerde merdiven şeklinde katmanlar görülüyor. Bunlar Phipps Morgan'ın 250 milyon yıl önce meydana gelen Mega Tunguska patlamasından geriye kalan lav kalıntıları olduğu düşüncesinde. Belki de 100 bin yıldan daha uzun süre boyunca Sibirya'nın üzerinden lavlar aktı. Bazaltın yayıldığı alanın genişliği ise yaklaşık Amerika Birleşik Devletleri genişliğinde. Yani dünyanın en büyük bazalt dökülmesi bu bölgede. Morgan'ın tezine göre dünyanın diğer bölgelerinde magma ve volkanik gazlar dünyanın kabuğuna sızmayı başarabiliyor. Ama Tunguska bölgesinde kabuk plakası çok kalın olduğundan magma ve volkanik gazlar hapsoldu. Doğal bir baca oluşana kadar basınç arttı. Gazlar doğal baca oluşunca da şu ana kadar yaşanan en güçlü volkanik patlamadan 100 kat daha büyük bir basınçla dışarı püskürdü. Sonra da bu açık ağız çökerek kapandı. Dünyayı zehirlemeye yetecek kadar gaz, kaya, moloz ve duman oluşturdu.
Morgan tezinde bahsettiği 250 milyon yıl önce patlama sonrasındaki dünyada yaşayan canlıların %90'ından fazlasının yok olmasının sebebi olarak o zamanki patlamanın 1908 yılındaki patlamadan çok daha büyük bir patlama olduğunu düşünüyor. Permiyen kitlesel yok oluş ya da diğer adıyla büyük tükeniş şimdiye kadar tam olarak açıklanamamıştı. Morgan'a göre bunun sebebi Tunguska'da 250 milyon yıl önce yaşanan bu mega patlamaydı. Ona göre 1908 yılında yaşanan patlama bahsettiği mega patlamadan kalan çatlaklardan oluşmuş ve belki de patlamaya benzer patlamalar her birkaç yüzyılda bir veya her birkaç bin yılda bir tekrarlanmış olabilir. Hatta belki de 1908 yılında yaşanan patlama bu patlama serisinin sonuncusu da olmayabilir. Bahsettiğim iki tezi savunan bilim insanları tezlerini kanıtlamak için çok ince ayrıntılar üzerinde durarak çalışmalarını sürdürüyor. Örneğin bölgede bulunan Çeko Gölü'nün bu patlamada oluşan bir krater gölü olduğu savunuluyor. Ve bu gölün dibinden ağaç parçaları alınıp o döneme ait olup olmadığı araştırılıyor. Ama şu ana kadar olayın nasıl olduğu konusunda bir kanıt elde edilmiş değil. Araştırmam esnasında bu tezlerin yanında çok ilginç iki tez daha buldum. Bunlardan ilki bir Rus bilim ekibinin bölgede uzay gemisi parçası bulduklarını öne sürmesi. Buldukları metale benzeyen büyük parçanın içeriğinin laboratuvar testleriyle kesinlik kazanacağını söyleyen Rus uzmanlar ortaya bir de müthiş teori attılar. Yuri Lavin liderliğindeki bilim insanları uzay gemisinin dünyayı yok etme kapasitesine sahip meteorun önüne geçerek kıyameti önlediğini öne sürüyor. Meteorun 1 milyar ton ağırlığında olduğunu tahmin eden uzmanlar, yeryüzünden 10 kilometre yukarıda gerçekleşen çarpışma sayesinde dünyanın yok olmaktan kurtulduğu iddiasında. Diğer teori ise olaya Tesla'nın yürüttüğü bir deneyin sebep olduğu. Bu teoriye göre Tesla o dönemde elektriği kablosuz olarak aktarmanın yollarını ararken parçacık hızlandırıcısına benzer bir teknoloji geliştirmişti ve işler tahmin ettiği gibi gitmediği için de bu akıl almaz patlamaya sebep olmuştu. Araştırılan ve üzerinde konuşulan birçok tez var sonuçta ama 111 yılın ve onlarca araştırma faaliyetinin gerçekleştirilmesine rağmen kimse hala o gün neler olduğunu kesin bir şekilde kanıtlayamıyor.